Evet arkadaşlar, bugün günlerden 6 Eylül 2021. Daha önce videosunu yayınlamıştım. Fideler yeni dikimdi. Gördüğünüz gibi fidelerimiz büyümüş. Bayağı büyümüş. Çiçeklenme, ip bağlamaya yakın. Şimdi bunların ipleri bağlanacak. 4 daldan mesela bir şu, bir şu, bir şu, bir de şu. 4 daldan iple gördüğünüz gibi tellere bağlanacak. Üstten teller gidiyor. İşte şu tellere bağlanacak. Muhtemelen Kasım'da veya Kasım'a doğru ilk ürün hasatı başlanacak. Evet. Ben de sizlere böyle arada gelişimini sürekli paylaşacağım. Eğer hastalık falan bir şey olmazsa sezon sonuna kadar böyle paylaşıma devam edeceğim. Gördüğünüz gibi biberimiz de var. En altta. Evet. Buralarda da var. Evet, biberimizin cinsi şili. Acı şili. Evet, bazı sıralarda alttan vermiş, bazılarında vermemiş. Bu seramız 1200 metrekare bir sera. Evet. Gelişim oldukça ben paylaşmaya devam edeceğim videoyu. Muhtemelen ip bağlandıktan sonra veya ip bağlanırken size bir video paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere.